Selamünaleyküm tesbihe gönül vermiş abilerim, kardeşlerim. Ben tesbih ustası Abdülkadir Tosun. iki bin on yedi yılından beri tesbih sektöründeyim. iki bin yirmi yılından beri de el işi tespihle uğraşıyorum. Bu videoda Kıbrıs hurma çekirdeği olarak adlandırılan malzeme hakkında bazı bilgiler vereceğim. Bu malzeme doğalında nedir? Bu malzeme orijinalinde, doğalında e, kokus palmiyesi olarak adlandırılan bir palmiyenin çekirdeğidir. E, peki neden Kıbrıs hurması deniliyor bu malzemeye? E, bundan yirmi beş yıl önce e, Kıbrıs'ta cezaevinde yatmakta olan bir abimiz gönüllü olarak bahçıvanlık görevi yapıyor ve bu görevi sırasında da bahçede bu çekirdekleri görüyor, palmiyenin e, çekirdeklerini. Kendi imkanları doğrultusunda ilk tespihi bu abi yapıyor cezaevinde. İşte çekim olarak, desen olarak da güzel olunca ondan sonra yapılmaya devam ediyor. Ee, bu abiye nazaran da ilk tespihi o yaptığı için, Kıbrıs'ta yapıldığı için Kıbrıs hurması, Kıbrıs hurma çekirdeği olarak ismi böyle kalıyor, böyle alınıyor. Ee, yani piyasada palmiye çekirdeği denildiğinde sadece ustalar, işte bu işe çok ilgilenenler biliyor. Ama Kıbrıs hurma çekirdeği denildiğinde tespihe biraz meraklı olanlar, biraz ilgisi olanların geneli bu malzemeyi biliyor. Ben bir buçuk yıldır bu malzemeyle çalışıyorum, ağırlıklı çalışıyorum. Bir buçuk yıl önce tanıştım bu malzemeyle. Çekim olarak, desen olarak üst düzey bir ürün, beğendiğim, sevdiğim bir ürün. Yapımı biraz meşakkatli. Yani diğer malzemelerde malze-, usta malzemeyi yönlendirir. İşte istediği ölçüde keser, biçer, işler. Bu malzemede e, malzeme ustayı yönlendiriyor biraz. Yani o da nasıl oluyor? Şimdi diğer malzemelerde kendine göre usta kesiyor, yapıyor. Bu malzemede yapacağın tespihe göre e, malzeme seçimini usta yapıyor. Yani çekirdek ustayı yönlendiriyor biraz. E, bu da nasıl oluyor? Şimdi ufak ebatlı bir tespih yapılacağında iri boy bir taneden, iri boy bir çekirdekten e, yapıldığında üzerinden kazındık sıra e, desenleri kayboluyor. Yani bu da tespih bittikten bitiminde görsel olarak biraz zayıf kalıyor. E, bu malzemenin şeyi zaten üzerinde damar yapısının belirgin ve çok olması, göze hitap eden e, bu damar yapısı. E, ondan dolayı e, ufak ebatlı bir tespih yapılacağında o ebata yakın ölçülerde e, çekirdek seçiliyor. E, bu da biraz uğraştırıyor, delimi uğraştırıyor. Biraz meşakkatli bir tespih yani şey, malzeme. E, ben yapmayı seviyorum. E, malzemeyi de seviyorum açıkçası. E, bir kokadır, bir narçıldır, ne bileyim pelesenktir, yılan ağacıdır. Bunlar gibi piyasada tutulmasını da istiyorum açıkçası. E, diğer bütün ustalarıma tavsiye ediyorum. E, bu malzemeyle çalışsınlar, denesinler.
E, İnşallah piyasada tutulur. Herkese de iyi çalışmalar diliyorum.